...yahu evet. şimdi... ...vallahi ikinci kadın nerede diye merak ediyorum. Evet değil mi? Yıllarca öyle görünce. Yıllarca öyle gördüm. Evet. Peki biz beraber... ...çok program yaptık. Evet. Ve hatta... E, ...bir... E, ...benim programlarıma... E, ...gelip sen diye hitap edeceğim... ...müsaade Tabii. edersen. E, gelip gittiğin sürece... ...hep aramızda tatlı bir... ...relasyon... Evet. E, vardır Ve her zaman senden söz ederken de arkadaşlara ya ben bu kızı çok seviyorum. Fakat programlara geldikten sonra çıkıp giderken böyle benden bir küs gibi Ayla ya ben biliyorum. aslında sizi çok sevdiğim için işte sen, en çok ben sen. konuşacağım, ben kitabımı daha çok anlatacağım, en çok beni sevecek, en çok bana şaka yapacak yani o aslında sevgiden kaynaklanan işte oradaki başka bir sanatçıyla iki dakika fazla konuşunca böyle kıskançlık falan sadece sizinle olan bir şey ama aslında çok sevmekten kaynaklanan. Evet. Peki sen, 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 <laughs> peki ee, ama bir de bir şey yaptın ve bunu bir başka programda, benim programda değil bir başka programda savunduğunu gördüm. Ben şimdi artık yaşlanan bir erkeğim. <laughs> yani yaşlanan bir erkek olarak bir erotik film yıldızı olarak yaşlanıyor olabilirim. Evet. Ama ve lakin, bir yandan da bir araştırma yaptım ve işte Türkiye'de efendim, en seksi erkek, en seksi erkek. ve evet. bunu yayınladın. Evet evet. Ve bunu iyi. yayınladın. Ve yüz kadına mı sordun? Evet anket yapmıştık. Anket yaptın. Ve 100 kadın sana bundan yıllarca önce dedi ki Türkiye'deki dedi en seksi erkek Okan Bayülgen'dir dedi. Tabii o da o dönemde benim işte e, ilişkilerle ilgili kitaplarım daha çoktu. Evet. Onunla bağdaştırarak evet çünkü cazibeyle evet. ilgili bir konu işleniyordu. Evet. ve O zaman Türkiye'deki en cazibeli erkek kimdir diye evet öyle ciddi bir araştırma yapmıştık. Ses ben çıkmıştık. tabii ki bir e, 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 yani bu benim için muhteşem bir şey oldu evet. ama ben bunun arkasına duramadım. <laughs> Hakikaten duramadım. Yani şöyle bir şey yapamadım. Biliyor musunuz? Pring falan yani. Çünkü herkes kendisiyle ilgili bir belge yayınlıyor ya. Evet. Yani mesela ya aleyhte ya lehte bir belge yayınlıyor. Şimdi bir erkeğin bunu söylemesi de çok geri zekalı. Mesela bir yerde bir kadınla tanışıyorsun. Diyorsun ki biliyor musun ben kimim falan filan. ...işte ben buyum filan. Vallahi insanı tefe koyarlar. Yani kolay bir şey değil. Fakat şeyi yayınladım. Shutterstock, dünyada çok iyi bildiğimiz e, fotoğraf evreni Shutterstock, dünyada takip edilmesi gereken 100 önemli fotoğrafçı da benim hayran olduğum fotoğrafçılarla beraber benim ismimi yayınladı. Orada oldu. Evet. Ve... Bunu mesela hem Twitter'dan koydum, evet. herkese gösterdim. Dedim ki, bak adamlar be, benden söz ediyorlar, hayran olduğum fotoğrafçılarla beraber. Fakat diğerini yani senin yaptığın şeyin ekmeğini yiyemedim. Olsun onu da ben tanıttım ve iyi tanıttım ben. Her yerde anlattım, Çok teşekkür ederim. Merak etmeyin. Yani ben <laughs> orada bir altyapı kurdum ben. Evet size. evet. Ben aşırı derecede borçluyum. Evet. Çok borçluyum. <laughs> ne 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 günler geceler. Evet. Ha, ha. Yani müthiş. Ee, ama bunun bir karşılığını veremedik tabii. Yani Olsun. şöyle veremedik yani ne bileyim bir hani e, buyurun efendim bir size bir <laughs> e, yemek ısmarlayayım bir hamburger ondan sonra bir çay falan filan hiç böyle bir aramızda hiç böyle bir ilişki olmadı bunca yıldır. Evet. Hiç buluşmadık. Artık buluşabiliriz. Tamam süper. Yani ben ama daha e, daha şeyi tercih ediyorum. Kilolu. kilo 96 kiloyken. 96 evet. olmayabilir ama evet. şu anda da ...çok güzel ve çok zarifsi. Benimki evet. yani görüntü güzellikle... ...ilgili bir konu değildi. Benim Değil. yaptığım meslekle... ...ilgili. Değil. Ben bin çağda... ...dönüşüm ile ilgili çalışmalar ha, yapan şimdi birisiyim. Şimdi bana bundan bahsetmeni istiyorum. Evet. Çünkü ekran... ...başındaki herkes için... Evet. ...burada ne yaptın? ...çünkü buradan da... Uygulamasına... ...bu kitaplar da o kadar... ...inandırıcı olacak. Yani sen kitaplarında ne kadar inandırıcı olabileceğini. Benim kendi hayatımdan örnekler veriyorum. Kendi zaten, hayatında kitaplarda. da Gerçek kanıtlıyorsun. Hayat. Bunları Kanıtlıyor. kanıtlamak istedin. Evet. evet kanıtlamak evet. üzere. Yani şimdi bu kitaplardan önce sizin o eski programdan görüştükten sonra ol der ve olur diye bir kitabım çıkmıştı. Bu kilo verme konusu onun içinde var. Bu tam olarak nedir? Şu birçok insan mesela kilo veriyor geri alıyor. Veya aç olmadığı halde yemek yiyor. Bu bir problem. Bu bilinçaltımızdaki bir sorun. Çocukluk, karma borcu, geçmiş anılar, doğum anında çektiğimiz anılar, bir takım kayıt ve kodlar var. Mesela çocuk şiddete maruz kalıyor, bedeniyle sorunu var, bedeni korumak için 106 kilo yapıyor. Veya çocukken hanımefendi tacize uğramış, oradan kalan bir bedenini sevmeye ve sabote etme durumu var, kiloya dönüşüyor. Biz bu tarz ana ve kayıtları bulup dönüştürme üzerine bir takım çalışmalar yapıyoruz. Ben bu işi yapıyorum. Ee, mesela bu işe yarıyorsa gerçekten kendi üzerinde göster dediler. Ben 4 ayda bir 30 kilo verdim. Ben de çıkan dört ayda 30 kilo verdim. Sadece bu yöntemle. Burada diyet veya operasyon kesinlikle yok. Ya yani ben raporla iki yıl TV'lerde gezmek zorunda kaldım. Buraya getirmedim artık mide ameliyatı Hayır, olmadım. Gerek, yok, gerek yok, ben Evet için. gerek yok diye. Bu bir dönüşüm programıdır ve kökten çözüm üretmek için mesela bunu berekette, ilişkilerde, hayatımızda her alanda, korkularda, bir takım blokajlarda kullanabiliyoruz. Benim başka o zaman bir sorunum yoktu. Ben parayla ilgili veya ilişkilerle ilgili sorunlarımı artık halletmiştim. Bu da görünen bir şey ya. Bedende bir şey gösterdiğinizde çok daha ikna edici olabiliyor. O yüzden regresyon dediğimiz geriye dönme tekniğiyle bunu kendi üzerinde uyguladım. 4 ayda 30 kilo verdim ve sonrasında keyfi bir 8 kilo daha verdim toplamda 38. Yani ben o halimi de beğeniyorum. Çünkü sonra herkes dönüp şunu söyledi. E yıllarca öyleydin. O zaman regresyon yok muydu? Vardı. Ben o halimi beğeniyorum. Öyle olmasa zaten o kadar uzun sürmezdi. Ama bu tekniği böyle üzerinde gösterebilmek benim için güzel bir şey. Çünkü teorik olarak anlatmakla ona insanlara evet. göstermek e, bir de çok fiziksel bir şey. Yani param var, sevgilim var dediğinde o arkada görünmüyor veya başarım var. Evet. Ama bu tamamen bedende olan bir şey olduğunda insanların hoşuna gidiyor. Bu bir uygulama, bütün dünyada yapılıyor. Geriye gidiş e, tekniği, regresyon, hayatımızdaki her alanda kullanıp sonuç alabiliyoruz. Ben bunun bir uygulayıcısıyım. Bunu kiloda uyguladım. O kitapta onu anlatmıştım. Sonra iki kitap daha çıkardım. Peki, şimdi bu kitaplar ilginç çünkü e, farklı çok farklı, farklı kanallardan evet. <laughs> geliyorsun bize. Evet. Yani yazarlığın öyle. Şimdi sen güzel telaffuzunla söyle. Elvedüt, Allah aşkına. Evet. evet, bu bu ve sonra en son çıkan da bu El Cami. El Cami. Evet, bunlar Allah'ın isimleri. Esma Hüsna ağırlıklı evet. dua ve dini içerikli kitap. Evet. içinde zikir ve uygulamalar var. Şimdi bu iki kitap da bestseller. tut zaten birinci oldu ve 200 bin'e yakın satışı var. El Cami de e, yine ikincilik elde etmiş olan yeni son kitabım. Evet. Neden bunlar bestseller oldu? Çünkü e, şöyle. Şimdi ben gerçek olmayan ve hayatımla ilgili olmayan hiçbir şey yazmıyorum. Bana samimi gelmiyor. Nasıl kilo ile ilgili kitabımı yazdım o da dördüncü olmuştu. Çünkü gerçek hayat insanlar ikna alıyor somut sonuç. Burada da benim bir dönemim var 20'li yaşlarda. Çok büyük sefalet, açlık, parasızlık, sokaklarda yaşama, tüm ailemin dağıldığı çok çok karanlık bir dönem. O dönemde yapacak hiçbir şeyim olmadığı için artık hayata tutunmak için duaları araştırdım. Yani insanı değiştiren, enerjisini değiştiren, e, bereketi çeken, aşkı çeken, niye bazı şeyleri ben yaşıyorum buna cevap verebilecek dualar. O dönemde benim üstad, hoca diyebileceğim insanlardan dersler aldım. Ve o dualarla aslında o dönemde hayatımı değiştirdim. Bunlar özel böyle gizli kalmış zikirler, formüller ve mistik bir takım yollar aslında. Ben bunları yapıp bütün hayatımı değiştirdim. Gerçek bir yaşanmışlık olduğu için çok sattığına, çok ilk gördüğüne inanıyorum. Bir de buradaki formüller, sayılar... Biraz böyle kıyıda köşede kalmış gizli saklı şeylerdi. İnsanlar böyle bir manevi hazine bulmuş gibi buna tutundular ve birçok insan ben buradaki duaları, yolları, meditasyonları e, ücretsiz olarak zaten sosyal medyada yayınladığım için binlerce kişi bununla şifa buldu, işe girenler oldu, işte kocasıyla barışanlar oldu, bir derdini aşanlar oldu. Oradan böyle bir manevi yol açıldı ve kitaplarında ön açılmış oldu. En çok satan kitabım hani benim genelde sarışınım veya çok dekolte giyebiliyorum diye aşk kitaplarıyla hani daha çok insanlar tanıdı veya özdeşleştirdi ama onun katı katı sattı tut Bir duygu var arkasında çünkü bir yaşanmışlık var. O günlerden kalan o acıları aşarken ki o manevi tat var. İnsanlara bir duygu geçirdiği için özel olduğu için ve Türkiye'de bu tarz bu zikirler üzerine ee, ...bu tarzda yazılmış ilk kitaptı. Çok değişik geldi. Neyi neyle yaparım? Her sayfada bir formül veriyor. Konuyu uzatmıyor. Kocanla böyle barışabilirsin. Sevgilim bunu okursan geri dönecek. İşe mi girmek istiyorsun bu? Gibi formülize edilmiş. Tık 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 direkt sonuca götürüyor. O yüzden insanların çok hoşuna gitti. Ve çok değişik buldular. Çok da eleştirdiler. İşte yıllar ne, önce onu baştan çıkar diye kitap yazdın. İşte ey sarışın kız sana mı kaldı bunları yazmak? Ama ben ahkam kesmiyorum diyorum ki ben o dönemde bunları araştırmıştım. Dersler almıştım, notlarımda. Notlarımı insanlarla naçizane paylaşıyorum. E onu yazsın işte aşk kitaplarını tutmadı diye buraya geçtin? Hayır. Ben her konuda yazıyorum. altta yazdım, kişisel gelişimde yazıyorum. Gelecek yıl bambaşka bir konuda da yazabilirim. Bunlar benim hayatım bir dönemini anlatıyor. Ve benim için çok duygusal. Çok büyük bir iyi niyetle çıkardığım için dönüşünde çok büyük olduğuna hmm. inanıyorum. Peki bu Şimdi iki şey var. Birincisi bir kişisel gelişim meselesi. Evet. Yani seni okuduğumuz zaman mutlaka kişisel gelişimle ilgili bir şey okuyoruz. Evet. Bu açıdan bir başvuru e, kitabı değeri taşıyor. Bir de sen burada. Bize başka bir şey öneriyorsun galiba. Bir bilinçaltı gücü öneriyorsun. Evet. Bu nedir bu bilinçaltı gücü? Şimdi bilinçaltımızda kayıtlar, kodlar ve bir takım ee, blokajlar var. Aslında bizim istediğimiz bizi sonuca götürecek şeylerin anahtarı orada. Mesela bazı hanımlar var bütün hayatı boyunca aldatılmış. Kronik yalnızlık çeken hanımlar var. Veya hangi erkeğe denk gelse şiddet görüyor. O onunla ilgili bir sorun. Yani biz şunu anlatıyoruz. Sorun tekrar ediyorsa, karşıta çıkan insanlarla veya konularla ilgili, senle ilgili. Bu nedir? Mesela aileden geçen kayıtlar, geçmiş hayatlar, çocukluk. Birçok kod var. Bu kodların değiştirilip dönüştürülmesi üzerine programlar ve çalışmalar yapıyoruz. Evet. Kronik, devam eden sorunlarla ilgili e, kişi bilinç seviyesi değişime ulaşamaz. Ama bilinç altında bunu yapabilir. Peki, bir yandan bu kitaplarla beraber, bir evet. yandan da bir... E insanlara böyle bir danışmanlık vermek evet. falan var mı böyle şeyler? Tabii sabah 8'de başlıyoruz. Gece Yapam Allah ya. ne verdiyse Aa. haftada 7 gün. Peki bunun evet. için ne yapıyoruz? Mesela biz internete Tuğçe ışın su yazsak oradan var, sınırlayabiliyor evet. muyuz? Çanslarımız dolu genelde ama yazarlar bulurlar mutlaka Peki, bir yere. Peki ne yapıyoruz? Bir randevuyla mı Randevu? geliyoruz? Randevu. Ben kendimi ilgileniyorum. Tek başımıza mı geliyoruz? Birkaç kişi Hayır, beraber. Hayır tek başımıza geliyoruz. Çünkü herkesin e, kaydı kodu korkuları değişik. Mesela çift terapisi değil bizdeki. Çünkü oradaki eş bile olsalar hmm. ikisinde farklı kayıtlar ve kodlar çıkıyor. Ben tek görüşüyorum. En çok rağbet gören e, çalışmamız ilişki şifalandırması. Bir ilişkim var kötü gidiyor. Bunu nasıl dönüştürebilirim? Veya ayrıldım geri dönmesiyle ilgili nasıl bir enerji veya uygulama yapabilirim? E, erkeklerde genelde para çalışmaları, bereket çalışmaları çok ilgi görüyor. Bir de spesifik korkular. Uçağa binme korkum var. Veya e, Sosyal fobilerim var. topluluk önünde konuşamıyorum. Genelde bu tarz konularda çalışıyoruz. Bazen bu, de... Ama bu danışmanlıkların legal vergisini ödediğin <laughs> evet. e şey yani evet. böyle bunu çok dikkate Tabii. almak gerekiyor. Ben bunu <laughs> her seferinde özellikle evet. belirtiyorum evet. ki yani e bu bir e profesyonel bir danışmanlıktır ve burada. Evet. E, vergisi ödenmiş tabii, tabii. bildiğimiz bir iş anlamında yapılıyor. Yani bundan şey. yıllar önce işte ben ilk defa sizin programınıza çıkarken 9 sene önce ve o hmm. zamanlar hmm. diyelim. Spirtüelizmi hmm. yani Türkiye'de kendi tarzımda tanıtmaya çalıştığımı düşünüyorum. Mesela o zamanlar ritüeller vesaireler TV'de çok anlatılmazdı. O zaman hmm. onu anlatmak bir cesaretti. Sonra dinle kişisel gelişimi kombine etmek bir cesareti. Evet. Sonra sadece kişisel gelişimci olarak bir belki dualarla ilgili kitabı çıkarmak bir cesareti. Her zaman ilginç, değişik şeyler insanlara sunmaya çalıştım. Çünkü bizim ülkemizde kişisel gelişimcilik çok hızlı tüketilebiliyor. Mesela evet. bir sene bir şey trend oluyor. Mesela bilinçaltı dönüşüm 1-2 sene gider. Sonrasında farklı bir şey daha sunmanız gerekiyor. Veya başka bir şey birleştirmeniz gerekiyor. Biz bu alanda çok hızlı alıp tüketen ve yeni bir şeye tekrar aç olabilen insanlara aslında sesleniyoruz. O yüzden ben hep değişik metotları, değişik uygulamaları bulurum. Bu konuda kendimi geliştiririm ve öneririm. Yani spiritüel danışmanlıkla ilgili iyi şeyler yaptığıma... E ee, inanıyorum. Bunu birçok yerde e, savunmaya çalıştım. Sizin tartışma programlarınıza da geçmişte. Hmm. E ee, iyi bir yere gelmesi, insanlara fayda etmesi için gerçekten çok idealistçe sabah 8 gece bir çalışıyorum ve her sene bir kitap yazıyorum. 9 tane kitabım var. Böyle bir şeyin olduğunu, hani sen yalnız değilsin. Hmm. Evet bilimsel ilerleyebilirsin ama bak manevi bir sebepten dolayı sorun yaşıyorsan böyle bir şey de yapabilirsin hayatında e, diyebildim ve zaman içinde Bunlara hiç inanmayan birçok insan da benim e, danışanım oldu. Binlerce insanla çalıştım dünyadan ve Türkiye'den. Ne olduğunu çok iyi bildiğimi düşünüyorum. Yani bu işi yapmak için yaratılmışım. Çok peki, şanslıyım. Peki Amerika Birleşik Devletleri'nde olsaydın Hı. ya da Kanada'da olsaydın. Evet. Kendi vücuduna hükmedebilen. Evet. Ve bu kadar farklı tarzda yani aşktan e, ee, spiritüel dünyaya kadar böyle bir e, yelpazede yazabilen bir insan olarak nerede olurdun sence? Bence e, yurt dışında çok daha fazla ilgi görüyor bu konular. Fakat orada rekabet çok daha fazla. Asla bizim ülkemizde baktığınızda spiritüel danışman dediğinizde birkaç kişi e, var. Birkaç kişi kaldı. Sana bir şey söylemek istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Kanada'da evet. bu kadar büyük nüfus evet. Ve bu kadar yaşam bilimini yani yaşam bilimi derken yaşama bilimi, spiritüel dünya, kişisel gelişim kitapları konusunda bu kadar çok e, satın alabilen bu iki ülkede bence bence ülkenin en zenginlerinden biri oldu. Bence korkunç bir yerde olurdum. Müthiş bir yerde olurdum. Yani şu anda Türkiye'de. Ya ben çünkü biliyorum birçok Kanadalı dostlarım evet. var. Amerika'da dostlarım var. Her evde, her evde. Evet. Mutlaka. Yani bir tane değil. En aşağı 10 tane kişisel gelişim kitabını insanların yatak odalarında, baş uçlarında ya da oturma odalarında sehpanın üzerinde ya da mutfakta mutfak tezgahının üzerinde görebilirsin. Şu anda Türkiye'de de mesela ilk ona gittiğinizde 4-5 kitap kişisel gelişim bestseleri. Evet. Mesela benim kitaplarım da çıktı ama o tabii ki biz işte tabii ki kişisel oluyor. gelişim kitapları şöyle tabii ki ekonomiyle de alakalı, e, sınıfsal gelişmeyle de alakalı, e, para kazanma düzeniyle de alakalı. Evet. Yani insanlar zaten ekmeklerini taştan çıkarıyorlarsa zaten açlık sınırı hizasında altında biraz üstünde filan Yaşıyorlarsa zaten kişisel gelişim kitabı diye bir şey söz konusu değil. Ben İyi. o yüzden ücretsiz olarak sosyal medyada tüm uygulamaları paylaşıyorum. Tebrik ediyorum seni. Evet, hepsini yani, koyuyorum. Çünkü mümkün değil, mümkün evet. değil. Yani bir kişisel gelişime bakabilmek için zaten e, ailenin e, açlık sınırının üstüne çıkması, çocukların eğitim masraflarını üç aşağı beş yukarı halledebiliyor olması ve ondan sonra kendi mesleklerinde ya da aile mutluluğunda ya da aile mutluluğundan da sonra Sorgulacak kişisel mutluluğu lazım. sorgulayabilecek hale gelmeleri lazım. Çok güzel söyledin. Ya bunları sorgulayabilecek hale gelmeleri lazım. Ama bir aile çoluğa çocuğa zor para yetiştiriyorsa, mutfağa zor para yetiştiriyorsa bütün bu dertler tasalar içindeyse hangi kişisel gelişim yahut yani ne kişisel gelişimi? Yani bunu sorgulayacak halde değil insanlar. Mesela Dolayısıyla benim. sen güzel ve zengin bir Türkiye'nin aslında akıl hocalarından birisin. Bana Ama ben sorarsan. güzel ve zengin bir geçmişten gelmiyorum. Mesela evet. o sınıf programlarınıza çıkmaya çalışırken işte benim bir arkadaşım otobüs biletim veriyordu. Diğeri bana kontrol veriyordu. Tabii ben yani işte evimizin kirasını ödeyemiyorduk son kitabımı yazarken ki bilgisayar işte o gün bir haciz gelip gitmişti falan. Ben ne çok niye zor. Bana bahsetmedin ayol? Ben... Çok zor şartlarda. Hadi canım. Tabii tabii. Ben şimdi genelde programlara çıktığım zaman hep ama arkamdan yazılar. Ama biz programa çıkarken aldırıp gönderiyorduk yahu. Olmuyor muydu? O? Yok hayır. Yani genel o zamanki Nasıl? hayat an, şartlarımı an. anlatıyorum. Evet ha. tabii. Yani... Hayır ama biz bunu yapıyorduk Tabi Tabii tabii yapıyor. Siz yapıyordunuz. Ben o zamanki standartlarımı Standartlar evet, anlatıyorum. Şimdi ben öyle bir hayattan geldiğim için hmm, hmm. E, bana mesela eve gündeliğe giden bir hanım veya e, borç batağında olan bir bey belki şartlarını zorlayarak da geliyor. Çünkü ben de öyle bir gerçek ve öyle bir geçmiş gördükleri için Maşallah. biraz daha farklı bir yere koyuyorlar. Aa, Bu bir. İkincisi ben her zaman şunu anons ediyor ve yazıyorum. Kendi adıma konuşuyorum. Özellikle Instagram'da. Hiç paranız olması gerekmiyor. Kitaplarını da istemiyorsanız almayın. Evet. Ücretsiz. O gün orada bir dua, bir ritüel bir uygulama oluyor. Hmm. Binlerce kişi var. Onu yapmış, işe girmiş. Beni hiç görmüyor. Bana bir lira vermiyor. Dur Parayla... gibi, Instagram'da takip edin. <laughs> takip edin. Orada her senin gün bir fotoğraflarını uygulama. Nerede görüyorum? Bir yalnız başına fotoğraflarını görüyorum. Nerede? Instagram'da baktım herhalde. Evet. Sana. O fotoğrafların hepsinin altında Özledim'de uygulamalar var. de mi baktım var. acaba? Ne zaman evet. baktım? Bir böyle bir yalnız başına bir tatil yerine gitmişsin de hep böyle yalnız. İşte ufka bakarken filan fotoğraflarım var ayol. Onların altında işte uygulamalar var. Orada bir başlık oluyor resmin üzerinde. Altında mutlaka bir doğa ritüel veya uygulama e, ben oluyor. Ben altta doğayı görmedim. Sana baktığın e, evet, için mi görmedim? Evet belki yoktur diye düşündünüz ama var. Evet. Ya Ben sadece fayda ben üzerine. Ben anlamadım. Senin güzelliğine bakacağım bir de altına dua mı edeceğim? <laughs> altında da bir ritüel oluyor. İnsanlar yazılardan sıkılmasın diye <laughs> e, fotoğraflar Ay, koymaya çalışıyorum. Ay şekerim ne tatlısın. Peki ne oldu hayatın nasıl gidiyor? Aşk meşk filan bir mutluluğu buldun mu? yani mutluluğu buldum ama evli değilim şu anda. İşte kitaplar ve e, seanslarla şu anda yoğunuz. Böyle çok güzel. Zaten istediğim, hayal ettiğimin en yükseğinde Aşkta sonuçlar. Aşkta mutluluğu buldun mu? Aşkta mutluluğu buldum ama evli değilim şu an. Yani evliye doğru bir yahu, gidişat var mı diye soruyorsanız yahu, öyle bir mi, şey yok. Evli olmaya her zaman evet. gerek yok evli evet. Çocuk yapıcıyın mı? Ya şimdilik öyle bir durum yok. Ha. Ben çok yoğun yani çalışıyorum ha, sabah bir de 6'da senin kalkıyorum sekizde şey, işteyim gece bire kadar. Çocuğumuz hani çok yok, çocuk... değil mi? Şu ana kadar çok. Hayır. Yok. Hayır yok. çocuğum. Şimdi yok. ben senin şunu merak ediyorum. Hı, bir de evet. senin çocuğun olsa sen nasıl nasıl manyaklaşacaksın onu merak ediyorum. <laughs> yani senden kitap olarak neler ürüyecek böyle onu. Evet, o çok farklı bir enerji oluyor Tabii. hakikaten Evet. Tabii. Ha. Ben insanları çocuğum olarak görüyorum. Onlara bir şefkatle yaklaşmaya çalışıyorum. Onlara sahip çıkmaya çalışıyorum. E, bunu samimiyetle söylüyorum gerçekten mesela şu kitabı okuyan kişilerin benimle seans yapmasına gerek kalmıyor ve ben bundan gurur duyuyorum. Onu da almasına gerek yok sadece instagramımı takip ediyorlar her gün Allah razı olsun diyorlar. İşte senden hiçbir şey vermeden bir şey aldık. Okuyor yapıyor e, sonuç alıyor. Yani ben e, bunun peşindeyim ve bunun bir geri dönüşü olarak da takdir edersiniz ki benim diyen romancılar varken sizin kitabınız birinci oluyor. O zaman evet. diyorsunuz ki, bak, 10 senedir ben boşuna uğraşmamışım. Hakikaten bir şey yapmışım. Hem de çıktığın üçüncü gününde birinci oluyor. Yani bunlar çok güzel tatminler. Ben istediğim her şeyi elde ettim. E, çok şanslıyım. Hiçbir şey boşa gitmedi. Hani zamanda sizin programınıza kendimi zorla sokuşturdum ya. Ay, e onları alıp bir yerlere değil. getirdim. Ama... Hayır canım ilk çıkarken şimdi elimde pembe kitapla şimdi şişko bir kız gelmiş kim bu? Niye ya, geldi denesiniz de, canım. değil. <laughs> ya bir şey söyleyeceğim ama bir şey söyleyeceğim. En başın diyorum Bak, canım. Bak bu program en çok konuştuğum program oldu. Farkında mısın? Ya şimdi ya bir bence şeyler bu, tamamlanınca bence, daha iyi kendinize Bence, bence bu ediyorsun. format daha iyi. Çünkü biz... Um, Masada otururken hep beraber, Evet sen de güzel kız, güzel kız böyle hanım hanımcık oturuyor falan. Ben de tabii ki bir komedi üretmek evet. zorundayım bütün masadan. Dolayısıyla sana pek sıra gelmiyordu ama baş başa böyle bir interview olunca evet. bence çok konuştuğum bir program. Bak ben ne kadar sustum mesela. <laughs> Ay ha? Teşekkür ederim. Ha? Çok ha? ben. Teşekkür ederim. çok Ben teşekkür ederim.